Bugün hepimizin zaman zaman hissettiği bir şeyden, korkudan bahsedeceğiz. Korkmak aslında gayet doğal bir his. Düşünsenize, yüksek bir yerden düşmekten korkmak veya karanlıkta biraz ürpermek. Bunlar bizi tehlikelerden koruyan içgüdüsel tepkiler. Önemli olan korkunun bizi kontrol etmesine izin vermemek. Mesela Luna Park'ta hız trenine binmek istiyorsun. Ama yükseklik korkun yüzünden binemiyorsun. İşte o korkunun seni engellemesine izin vermemelisin. Korkularımızla yüzleşmek kendimizi daha güçlü hissetmemizi sağlar. Tıpkı bir bilgisayar oyununda yeni bir level atlamak gibi. Korkularımızı yendikçe hayatta daha çok şey başarabiliriz. Üstelik korktuğumuz şeylerin çoğu aslında hiç gerçekleşmez bile. Korkularımızla başa çıkmak için de birçok yol var. Önemli olan kendimize en uygun olanını bulmak ve pes etmemek. Hepimiz cesur olabiliriz, yeter ki korkularımızla yüzleşmeye ve onların üstesinden gelmek için çaba göstermeye istekli olalım. Peki bu korkular nereden geliyor? Neden bazı şeylerden korkarken diğerlerinden hiç korkmuyoruz? Çoğu zaman korkularımız geçmişte yaşadığımız olaylardan kaynaklanır. Diyelim ki küçükken bir köpek seni kovaladı. Büyüdüğünde köpeklerden korkuyor olman çok doğaldı. Ya da ailen sana sürekli örümceklerin tehlikeli olduğunu söyledi. Böylece örümceklerden korkmaya başlamış olabilirsin. Korkularımızın kaynağını anlamak, onlarla başa çıkmak için ilk adım. Sanki bir dedektif gibi korkumuzun izini sürüyoruz. Nedenlerini bulduktan sonra onlarla mücadele etmek çok daha kolay olur. Korkularımızla yüzleşmek bir anda olacak bir şey değil. Hemen hop diye atlayamayız. Küçük adımlarla başlamak ve zamanla kendimizi zorlamak en iyisi. Örümceklerden korkuyorsan önce bir örümcek resmiyle başlayabilirsin. Sonra belki bir örümcek videosu izlersin. En sonunda gerçek bir örümceği güvenli bir mesafeden izleyebilirsin. Tıpkı merdivenleri teker teker çıkmak gibi rahat olduğumuz yerden başlayıp yavaş yavaş ilerliyoruz ve her adımda kendimizi tebrik etmeyi unutmuyoruz. Korktuğumuz anda sakin kalmak zor olabilir, biliyorum. Ama işte tam o anda derin nefes almak ve güzel şeyler düşünmek çok işe yarar. Derin nefes aldığımızda vücudumuz rahatlar, zihnimiz sakinleşir. Olumlu düşünceler de korkunun yarattığı o kötü düşünceleri kovar. Ben güçlüyüm, bunu başarabilirim gibi şeyler söylemek kendimize güvenmemizi sağlar. Unutmayın, korku geçici bir his. Sakin kalırsak korku da geçer gider ve kendimizi çok daha iyi hissederiz. Bizi takip ederek beğenmeyi unutmayınız.